Bugünkü konumuz madenler ve madenlerde bulunan hazineler. Dünyanın dört bir yanındaki özel madenlerden bulunmuş değerli taşlardan bahsedeceğimiz videomuza gelin vakit kaybetmeden geçelim. İşte karşınızda özel madenlerde bulunmuş inanılmaz hazineler. Dünyanın en nadir, en özel taşı opalle videomuza başlıyoruz. Opal taşının en değerlileri ve en ünlüsü Avustralya'dan çıkarılmaktadır. Yanar döner parıltılar oluşturduğundan oldukça kıymetlidir ve mücevher yapımında kullanılır. Bu özel taşın görünümü yağsı veya camsıdır. Kırık yüzeyleri kavkıya benzer. Birçok çeşidi vardır. Bunlar arasında en tanınmışı asil opaldir. Opal taşını değerli kılan renkli oynamaları ise içerisinde bulunan silika küreleri sebebiyle oluşur. Silika küreleri ışınları kırar ve etrafa renkli ışıklar saçarlar. Bu değerli taşı gün yüzüne çıkarmaksa hiç de kolay değildir. Madende çalışanlar bu değerli opali çıkarıp zengin olabilmek için zor şartlar altında çalışmak zorundalar. Hatta bazen hayatlarını bile kaybedebiliyorlar. Bu nedenle madenlerden bulunmuş en değerli hazinelerin başında opal taşı gelmektedir. Dünyanın en kıymetli taşlarından bir diğeri ise ametisttir. Bu değerli taş yaklaşık 2000 yıldır dünyanın dört bir yanında mücevherlerde kullanılmaktadır. Değeri ise taşın rengiyle ölçülür. Mesela koyu renkli ametist taşları çok nadirdirler. Bu nadir koyu renkli ametist taşları ise en çok Brezilya ve Uruguay'da bulunur. Daha açık renkli ametist taşlarına ise Kanada, Fransa, Madagaskar, Myanmar, Rusya, Amerika başta olmak üzere birçok ülkede rastlanır. Kanada'nın Thunder Bay kentinde özel bir madende ise milyon dolar değerinde ametist taşları bulunuyor. Ağaçlar ve vahşi doğayla çevrelenmiş madene bir mağaradan giriliyor. Madenin içerisindeki kristallerin milyarlarca yıl öncesine ait olduğu, hatta bir kısmının dünya ile aynı yaşta olduğu tahmin ediliyor. Jake adındaki YouTuber ise bu madene girmiş ve orada bir video çekip kendi kanalına yüklemiş. Jake video boyunca madende ametist taşlarını ortaya çıkarıyor. Jake'in çıkardığı büyük ametist taşının değerinin yaklaşık 10.000 dolar olduğu tahmin ediliyor. Jake daha sonra maden yetkilileriyle birlikte madenin bir kısmını patlatmış ve bu sefer ametist taşları her yere yayılmış. Değerli ametist taşının çokça bulunduğu bu özel maden de gerçek bir hazine olabilir, öyle değil mi?
Sırada videomuzun belki de en ilginç fotoğrafı var. Görüntüde bir adamın hemen yanında devasa büyüklükte bir altın küresi yer alıyor. Bu büyük altını bulan adam muhtemelen hayatının geri kalanını gerçek bir milyarder gibi geçirecek. Müstakil bir ev büyüklüğünde olan bu altının değeri sizce nedir? Peki siz fotoğraftaki adamın yerinde olmak ister miydiniz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın. Avustralya kıtası yeraltı kaynakları bakımından dünyanın en zengin kıtası. Değerli opal taşının yanı sıra ülkenin madenlerinden çok sayıda değerli taş çıkarılmakta. Bu taşların en bilineni ise mavi safir. Ülkede Queensland ve Yeni Güney Galler eyaletlerinde mavi safir bolca bulunmaktadır. 1800'lü yıllarda keşfedildikten sonra popülerite kazanan mavi safir özellikle Rus madencilerin ilgi odağında. Göz kamaştıran bir mavi tona sahip olan safir taşı dünyanın en kıymetli taşlarından biri. Bu nedenle mücevher yapımında sıkça safir taşının kullanıldığını belirtebiliriz. Safir taşı mavinin pek çok farklı rengini taşıyabiliyor ve bunlar arasında en kıymetli olanı berrak ve derin bir mavi rengine sahip olanıdır. Isıya karşı son derece dayanıklı bir yapıya sahip olan safir taşı aynı zamanda serttir ve bu nedenle işlenmesi de oldukça güçtür. Eğer bir gün yolunuz Avustralya'ya düşerse mavi safir taşını bulmak için siz de araştırma yapabilirsiniz. Avustralya'nın Queensland bölgesinde Brown ailesi kendi özel madenlerine sahipler. 900 kilometrelik bir alanı kaplayan madende değerli safir taşı bulunuyor. 25 metre derinlikteki madende sıcaklık 25 dereceyi buluyor ve burada yaklaşık 200 milyon yaşında safir taşları bulunuyor. Aile madenlerine ziyaretçileri de kabul ediyor. Ülkenin en zengin safir madenine ise gün içerisinde çok sayıda tur düzenleniyor. Madenden çıkarılan taşların arasında değerli safir bulmaksa çok zor. Birçok işlemin ardından safirler işlenmek üzere alınıp ilgili yerlere götürülüyor. YouTuber Jake'de yine karşılaştık. Bu sefer Jake, Amerika'nın Georgia eyaletinin kuzeyinde özel bir madende. Ametist taşlarıyla dolu olan bu özel maden sahibi tarafından kısa süre sonra halka açılmış. Jake de soluğu hemen burada almış. Ancak Jake ve arkadaşları bu madende ametist taşına ulaşmak için epey uğraşmışlar. Tüm günlerini kazarak geçiren gençler Kanada'nın Thunder Bay'deki madeni gibi kolay bir iş beklerken burada hayal kırıklığına uğramışlar. Çünkü zorlu bir arazide yaptıkları çalışmalar sonucunda çok az ametist taşı bulmuşlar.
Videomuza bir Afrika ülkesi olan Demokratik Kongo Cumhuriyeti ile devam ediyoruz. Kongo, kobalt madeni açısından dünyanın en zengin ülkelerinden biri. Kobalt, özellikle akıllı telefonlarda kullanılan bir ham madde. Apple, Microsoft, Samsung ve Sony gibi markaların akıllı telefonlarında kobalt kullanılmakta. Daimler ve Volkswagen marka elektrikli otomobillerde de kobalt bulunuyor. Buraya kadar her şey normal, öyle değil mi? Ancak kobaltın nasıl çıkarıldığını öğrenince eminiz bir şeyler sizi çok rahatsız edecek. Çünkü Kongo'da kobalt madenleri çocuk işçiliğinin en sık görüldüğü yerlerin başında geliyor. Dünyada çocuk işçiliğinin yaygın olduğu ve çocukların son derece olumsuz koşullarda çalıştığı ülkelerin başında Demokratik Kongo Cumhuriyeti yer almakta. Afrika'nın orta bölümünde bulunan Kongo'da çocuklar madenlerde bile çalıştırılmakta. Madenlerdeki çalışma koşulları ise çok kötü. Çocukların çoğu bedenen çok yıpranıyor. Madenin bazı bölümlerinde elle kazmak gerekiyor. Çıplak elle, büyük bıçak veya küreklerle kazıyorlar ve sıklıkla kazalar oluyor. Çocukların işçi olarak zor şartlarda çalıştırıldıkları bu maden videomuzdaki diğer madenlerden farklı olarak içerisinde hazine değil kötülük saklıyor. Çocukların içinde bulunduğu bu insanlık dışı durumla mücadele için birçok sivil toplum kuruluşu devreye girmiş. Umarız bir an önce Kongolu çocuklar diğer yaşıtları gibi bir hayat yaşarlar, öyle değil mi? Siyah turmalin taşını daha önce duymuş muydunuz? Bu özel taş, olumsuz her türlü enerjiden korunmanın yanı sıra güçlü bir manevi his verir. Metafizik amaçlar için kullanılan siyah turmalin taşı dünyadaki en popüler kristallerden biridir. Ayrıca siyah turmalin duygusal ve zihinsel istikrarı sağlayan bir taştır. Hatta zor şartlar altında olumlu bir tutum geliştirir. Dünyanın hemen hemen her yerinde bulunan siyah turmalin taşını bulmaksa büyük ustalık ister. Zaten dünyada az sayıda siyah turmalin taşı ustası vardır. 1876 yılında popüler olmaya başlamış bu taş konusundaysa George Coons gerçek bir profesyonel. Sadece siyah renkte olmayan turmalin taşını bulmak için George hala daha çalışmalarını sürdürmekte ve sık sık madenlerde bu değerli hazineyle karşılaşmaktadır. Hem YouTuber hem de ametist kristal avcısı Jake yine karşımızda. Rotasını bu sefer Kuzey Carolina'ya çevirmiş. 2019 yılında yakın arkadaşı Chris'le beraber Jackson adındaki özel bir madeni ziyaret etmişler ve orada bulduklarıyla hayatlarının şokunu yaşamışlar. Jake ve arkadaşları şiddetli yağmur ve fırtınanın ortasında mor renkli değerli taşlar bulmuşlar. Yağmur sayesinde ortaya çıkan bu taşların piyasa değeri ise çok yüksekmiş. Ayrıca Jake daha önce bulduğu değerli taşlardan çok daha büyük bir taş bulmuş. Zor olsa da Jake ve arkadaşı Chris bu madendeki çalışmalarından da mutlu dönmeyi başarmışlar.
Boulder opali ise Avustralya'da ilk kez 1872 yılında keşfedilmiş. Boulder opal 1970'li yıllarda popüler olmaya başlamıştır. Ve bu değerli taş koyu renkli silisli bir demir taş matrisinde beton ve kırıntılı dolgulardan oluşur. İçinde demir mineralleri bulunan diğer opal çeşitlerine göre daha sert ve dayanıklı bir opal türüdür. Avustralya kökenli olan bu opal türünde dalgalı bir yüzey oluşturan damarlar ve yama gibi parçalar göze çarpar. Bu nedenle Matrix opal olarak da adlandırılmaktadır. Dalgalı yüzeyler taşın içinde değişik biçimlerde yer aldığından her parçalı opal birbirinden farklı görünüme sahiptir. Avustralya'da yaygın olarak kullanılan Boulder opal için özel madenler açılmakta ve insanlar bu madenlere gidip opal çıkartmaktadırlar. Hatta Avustralya'da Coober Pedy adında bir yeraltı şehri bulunmaktadır. Bu yeraltı şehrinin inşa edilmesinin en büyük nedeni buranın dünyanın opal merkezi olması. Opali çıkarmak için bölgeye gelen madencilerle kurulan kasabada şimdilerde yaklaşık 3000 kişi yaşamakta ve geçimlerini bir hazine olarak nitelendirebileceğimiz opalden sağlıyorlar. Madenlerden çıkarılan değerli hazinelerden bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Videomuz hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.